Ateş canavarlarında ziyaret.
Ateş canavarlarını çok özledim.
Ben de.
Yola devam edelim.
Tamam. New York'a geri dönecek miyiz? Geri döneceğiz, merak etme.
Çocuklar buraya bakın.
Burası şehir. İlk defa görüyorum burayı.
Neyse, gidelim.
Oo, sosis takımı.
Adımızı nereden bildin?
VB ile mücadele ettiğiniz yerde gördüm.
Senin sesin bir yerden tanıdık geliyor.
VB'nin sesine benziyorum.
Biz tatile başladık.
Güzel. Buraya iki defa geldiniz.
Üçüncü gelişimiz.
Bu gece konum olmayı ne dersiniz? Yarın sabah New York'a gidersiniz.
Olur, neden olmasın?
Acık buradaki mücadelede bende kaldı.
Yorulduydum.
Biliyoruz Vıcık.
Yaptığım yemekleri yer misiniz?
Tabii ki de. Hamburger harika. Ben hep tavuk burgere bir de ayrana bayılıyorum. Ben de salataya.
Güzel.
Ben de portakal suyuna bayılıyorum.
Özel portakal suyu.
Benim de özel.
Harika.
O da harika.
Yarın sabah yola çıkarsınız.
İyi geceler.
Manzara da çok güzel.
Daha uyumadın mı?
Ha? Yatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.